Bugün sizlerle birlikte annemden gizli birazcık yaramazlar yapacağız. Çünkü annem beni e, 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 çünkü beni çok sevdiği için bana hiç kızamaz. Ve hemen başlamak istiyorum. İlk önce şundan başlayalım. Hangisinden başlayalım? Neyse fark etmez. Şundan başlayalım. Abo, arkadaşlar durun, yanlış yaptım. İlk önce şunu sürecektik. Bunu sürecek. Nerede bu şeyi? Neyse dur bakalım. Buradaymış. Hangisi arkadaşlar, yorumlara yazın. Bence bu. Evet, birazcık çok az sıkıyoruz. Biraz sıkalım. Biraz şöyle, biraz şöyle sıkalım. Dur. Bir dakika şöyle yapalım. Abo. Buraya da böyle. Tamam, bu bitti. Bunun kapağını kapatalım. Buraya koyalım kapağı. Ay, elime bulaştı. Neyse yıkarız. Masaya da bulaştı. Ne yapacağız? Neyse dur. Geçti vallahi. Neyse. Boş ver ya. Yapalım bakalım. Az sus. Ay domuz. Annemden gizli. Bitti. Açamıyoruz. Şöyle açalım. Nerede açılmıyordu bu? Hı, açıldı ben sonunda.
Bitti, yaptık. Şimdi bunu sürüyoruz. Ama çok dikkatli olmam lazım. Yoksa annem beni çok keser. Şurada yapayım ki daha güzel olsun. Bir tanesi tamam mı? İkincisi de tamam, güzel oldu. Süreyim. Elsa'yı istiyorum. Elsa olmayı çok severim. Ay çok azıcık biraz şöyle şey yapayım. Bitti. Dur, bu da yapmayalım. Bunu kapatayım şimdi. Şimdi başka renk, <gasps> başka renk yapacaktık. Açtık gene. Başka renkler de yapacağız. Bu da çok güzel oldu. Üçüncüsü de tamam. Şimdi böyle bu aynadan bakalım nasıl olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlara da göstereyim bari. Ne yapıyoruz şimdi? Anne bunu annem çok güzel diye şöyle yapalım. Neyse boyadık kalsın. De her şeyi yıkayacağız demiştik. Şöyle koyalım. Kapatalım. Şimdi bunu sürüyoruz. Böyle sürelim. Çünkü az sürüyoruz çok. Neyse boş ver ya. Hepsini yıkamak istiyorum ben. <laughs> Çok eğlenceli. Bu ne? Bu neymiş? Dur bakalım. Açıp bakalım. <laughs> Boş ver. Bu ruj mu anne bu? Bu ne? Arkadaşlar yoruma yazanlar şey bence ne ha kaşları için. <laughs> Yaptık. <laughs> Çok eğlenceli. Arkadaşlar güzel oldu ve güzel olmadı diye yorumlara yazın ve kalpler bırakın. Şimdi de ruj sürelim. Arkadaşlar babam babama babama Mercan e, bir bir videoda da şey sürmüştü. E, ruju gözüne sürmüştü. Ben şöyle. Güzel. Tamam. Bu neymiş? Son bir şeyimiz. Bu ne? Açayım ben, açayım. Bence açayım. Heh. Sonunda be açabildim. Bu bence... Hayır, neyse bunu kullanayım. Bu ne için? Bu ne için arkadaşlar? Gülüyor lan, böyle mi bir şey bu ya? Ben sert diye öyle sandım. Sert ya. Burada da yüzümüze sürelim, ne güzel. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Bitti. Bunu da buraya koyayım. Şimdi hepsini düzenlememiz lazım. Yoksa annem ne yaptığımı ve ne bildiğimi yapabilir.
Zelal. Ne yapıyorsun?
Ay annem geliyor. Hemen bir şeyler yapmam lazım ama ne yapacağım?
Neredesin Zelal?
Arkadaşlar bay bay. Benim hemen kapatmam lazım. İnşallah annem bana kızmaz.